İstanbul'da Anneler Günü'nde çocuklar için bir organizasyon var. Türkiye'nin ilk çocuk maratonu yapılıyor. Maltepe sahilindeki bu organizasyonun ayrıntılarını Korhan Varol bizlere aktaracak.
Binlerce çocuk toplandı Maltepe sahildeki o şehir parkında. Önce göğüs numaralarını aldılar, yarışta giyecekleri tişörtleri giydiler, kayıtlarını yaptırdılar. Sonra sıra yarışlara geldi. Şimdi Alihan Sönmez'in objektifinden izliyoruz. Tabii çocuklar farklı yaşlarda olduğu için farklı kategorilere ayrıldılar. beş altı yaş grubunun ısınma hareketlerini izliyoruz şu anda. Tabii yarış öncesi ısınmak çok önemli. Bunu da biraz eğlenceli hale getiriyor çocuklar. Ve birazdan altı yedi yaş grubu çocukların maratonu da başlayacak. Tabii burası geniş bir park. Parkın içinde parkurlar oluşturuldu. O neredeyse hemen on beş dakikada bir farklı bir kategoride yarış var. Gün boyu sürecek bu yarışlar. Tabii günlerden pazar, hava oldukça güzel, güneşli. Ee, Anneler Günü'nü çocuklar böyle bir organizasyonda son derece keyifli bir şekilde geçiriyorlar. Tribünler de yapıldı. Aileler de çocuklarını, yarışan çocuklarını kenardan izliyorlar. Tabii burada amaç şüphe yok ki çocuklara koşuyu sevdirmek, sporu sevdirmek, sağlıklı nesiller yetiştirmek. O yüzden İstanbul Çocuk Maratonu katılmak kazanmaktır sloganıyla başladı. Saat onda başladı yarışlar ve gün boyu da devam edecek Özlem.
Korhan, teşekkürler. Değerli izleyenler, İtalya'nın eski